Aşırı hız yapan sürücülerin.
Arkadaşlar merhaba. Şu anda N N S markalı N S iki bin otuz iki S isimli e, cihazın e, skalasında e, metre frekansının ne şekilde e, yanlış yazılmış olduğunu size aktarmaya çalışacağım. Şimdi bu cihazın radyosunda kısa dalgası yani e, S W bandı beş nokta altı ile yirmi iki megahertz yani beş bin altı yüz ile yirmi iki bin kilohertz aralığında olduğu belirtilmiş. Sonra işte beş bin altı yüz için şöyle biraz şey yapayım. Metre olarak görüyorsunuz otuz yedi buçuk metre denmiş. Sonra ileriye doğru gittiğimde mesela şu on bir bin iki yüz kilohertz için ne yazılmış? yirmi sekiz nokta üç metre denmiş. Oysa yanlış. Normalde bu on bir bin iki yüz kilohertz üzerinden başlayan frekans yirmi beş metre. Şurada başka bir radyoda bu frekans aralıklarını size göstereyim. Şimdi mesela burada kırk dokuz metre için demiş ki beş bin dokuz yüz altı bin iki yüz kilohertz arası demiş. kırk bir metre için yedi bin yüz yedi bin üç yüz elli kilohertz. otuz bir metre dokuz bin dört yüz dokuz bin dokuz yüz doksan kilohertz. yirmi beş metre on bir bin altı yüz on iki bin yüz kilohertz. yirmi bir metre on üç bin beş yüz yetmiş on üç bin altı yüz yetmiş kilohertz. on dokuz metre on beş bin yüz on beş bin sekiz yüz, on altı on yedi bin dört yüz seksen on yedi bin dokuz yüz, on beş on sekiz bin dokuz yüz, on dokuz bin, on üç metre ise yirmi bir bin dört yüz elli, yirmi bir bin yedi yüz elli. Burada yirmi iki megahertz'e kadar olduğuna göre demek ki burada yirmi iki megahertz neye denk geliyor? Ee, yani on üç metre. Yani bu demektir ki bu radyonun skalasında metre birimi kırk dokuz metre ile on üç metre arasında. Doğru mu diyorum? Bir dakika. Bir dakika.
Evet, on üç metre aralığında olması gerekirken bu şekilde yazılmış. Bunu bir de teyit edeceğim. Şu anda kırk dokuz metre frekansında bakın beş bin altı yüz ile işte altı bin şu anda görünüyor. Bir radyoyu açıyorum.
Ramazan süresince değişen beslenme düzeninden normal beslenme rutinine dönülürken yapılması gerekenler.
Şu an kırk dokuz metrede Türkiye'nin Sesi Radyosu çalıyor.
yedi elli iki göstermeye başladı saatimiz. Yaygın basından başlıklar köşemizdeyiz. Yeni Şafak gazetesinden aktaracağız ilk başlıkları. Yeni Şafak'ın bugünkü manşeti açık ve net görüyoruz. Altılı masa savruluyor. Logonun hemen üzerinde ise Trabzonspor'un otuz yedi yıl sonra gelen şampiyonluğuna yer vermiş Yeni Şafak. Şampiyon Trabzonspor diyor ve detayları aktarıyor. Trabzonspor hasretle beklediği mutlu sona ulaştı. Bordo Mavililer iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun bitimine üç hafta kala şampiyonluğunu ilan etti ve bayram arifesinde çifte bayram yaptı. Nefes kesti iki iki deniliyor. Maçın sonucu da yer alıyor birinci sayfada. Açık ve net görüyoruz. Altılı masa savruluyor. Altındaysa şu detaylara yer vermiş Yeni Şafak. Cumhurbaşkanı Erdoğan adaylık ve seçim ittifakı konusunda anlaşmazlık yaşayan altılı masanın dağıldığına dikkat çekti. Malum işte altılı bir yuvarlak masaları vardı. Bu altılı masanın da nereye savrulduğunu, nereye evrildiğini açık net görüyoruz. Suudi Arabistan dönüşü gazetecilerin sorularını cevaplayan Erdoğan, Kılıçdaroğlu'nun elektrik şovları içinde bu zat zihinsel olarak karanlıkta kalmış.
Evet, altı bin kırk kilohertz yani kırk dokuz metre e, frekansında Türkiye'nin Sesi'nin e, çaldığını size e, gösterdim.
Karanlıkta aydınlığa çıkması lazım dedi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ışının
Şu an Sangean A T S dört yüz dört isimli radyoda.
her şeyden önce tabii bu fotoğraf bir delildir, bir ispattır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi vermesi lazım.
Kapatıyorum ve şunu açıyorum.
Sözlerini sarf ediyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Savunmada ortak adım atılabilir de açıklamasından önemli satır başları ayrıntısı şöyle. Erdoğan, Suudi Arabistan'la savunmada işbirliğinin işaretini verdi. Savunma sanayinde müşterek bazı adımlar atılabileceği konusundaki düşüncelerimizi paylaştık. Bizim ülkemizde veya Suudi Arabistan'da olabileceği gibi üçüncü ülkelerde de bu tür adımları atmak mümkün. Temennim odur ki İslam dünyası pazar olmaktan çıkar. Bu açıklamalar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait Suudi Arabistan dönüşü sonrası yaptığı önemli açıklamalardan satır başlarıydı.